Sevgili dikiş sever hanımlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki paylaşımımda hazırlamış olduğum kalıbımı kullanarak babynest dikimini en ince ayrıntılarıyla anlatmak istiyorum. Bunun için öncelikle gerekli malzemeleri size göstermek istiyorum. Daha önce yıkayıp ütülediğim %100 organik pamuklu kumaş kullanıyorum. Ben iki kombin olarak kullanacağım. Arkası ve önünü farklı kumaş kullanacağım. Öyle çift yönlü ve daha tatlı oluyor. Ayrıyeten biye kullanacağım. Süsleme amaçlı dantel kullanacağım. Dolgu için boncuk elyaf ve orta kısmı için bebeğin yatma alanı için 3 santim yüksekliğinde sünger ve alt kısmı için de gerekli miktarda fermuar kullanacağım. İlk olarak kumaşımızın bir tanesine daha önce hazırlamış olduğum kalıbımı yerleştirebilmek için boyuna tam olarak katlıyoruz ve kalıbımızın kumaş katını katladığımız yere getirerek üst kısımdan 1 santim dikiş payı bırakacak şekilde iğneliyoruz. Bir yüzü bu şekilde kesilmiş oldu arkadaşlar. Şimdi diğer kumaşımızı da üst üste getirerek bu kalıba göre diğer kumaşımı da keseceğim. Arkadaşlar, kesmiş olduğum kumaşıma ilk işlem olarak fermuar dikiminde buranın temiz olabilmesi için her iki kumaşımın da bu kısmına overlock yaptım. Ve kumaşımı yüz yüze getiriyorum.
İlk işlem fermuar dikimimizin kolay olabilmesi için buradan 1 santimden 4 santimlik bir alana makine dikişi dikiyoruz. Aynı şekilde buradan da 4 santimden makine dikişi dikiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ihtiyacım olan yerin makine dikişini diktim. Şimdi ara boşluğumuza fermuar dikimini yapacağız. Fermuarı alta yerleştirerek 1 santimden de katlama yaparak fermuarımızı dikiyoruz. Fermuarımız hazır. Kumaşı tersinden düz kısımları içe denk gelecek şekilde yüz yüze iğneledim. Şimdi kenar makine dikişini dikeceğiz. Ama ondan önce arkadaşlar, fermuarımızı dikmeden önce 4 santimlik daha önceki dikmiş olduğum dikişin köşesinden bir 5 santim kadar da bu kez yukarıya doğru dikiş dikiyoruz. Ve diktikten sonra köşemize şöyle bir makasla cırtlama yapacağız. Çünkü burası kasmasın diye. Daha sonra Baby Nest'imizin alt kuyruk kısmı burası ve en ortası burası. Şuradan elimiz girebilecek, elyaf doldurabileceğimiz şekilde bir boşluk bırakıp buradan 1 santim ayırarak dikiş dikeceğiz. Ben dantel dikeceğim için biyemi içine uç kısmını katlayarak bu şekilde yerleştirip üçünü tek seferde dikiş işlemi gerçekleştireceğim. Şimdi onu makine başında tekrar göstereceğim.
Evet, bahsettiğim kısım arkadaşlar, köşeye geldiğim zaman döndürüyorum. 5 santim kadar dikmem yeterli. Şimdi burayı köşe dikişimize en yakın şekilde kesiyoruz. Daha sonra buradan işaretlemiş olduğum yerden başlayarak işaretlediğim alana gelince biyemizin ucunu katlayıp yerleştiriyoruz. Çevre dikişimizi tamamladık. Şimdi yuvarlak alanların kasmaması için minik minik cırtlar atıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tarafını dikmiş olduğum biyemin diğer tarafından tutarak kumaşım iki katlı şekilde ve araya dantelimi minik pileler atarak şu kısma yerleştirip tek makine dikişiyle biyemin arkasını ve önünü tutturuyorum. Bu dantelime biyemin başından başlıyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi babynest'imizin dantel dikim işlemi de tamamlandı. Şimdi hazırlamış olduğumuz, kullandığımız kalıbımızın şu çizgisinden kesip kumaşımıza işaretleme yapacağız. Tam köşeden başlayarak dikişimize başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, dikişimiz işlemimiz bitti. Şimdi buradaki boşluktan elyaf doldurma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki biyemizin açıklığından pamuklu ipimi geçiriyorum. Kalın şerit de kullanabilirsiniz. Sağlam olması açısından benim evimde kalın şerit yoktu. O yüzden pamuklu ip tercih ettim. Burayı elyaf doldurmadan da geçirebilirsiniz. Nasıl kolayınıza giderse. İplik geçirme işlemimizi de tamamladık. Buraları en son dikeceğiz, tutturacağız. Şimdi buraya boncuklarımızı geçirelim.
Bir sarı, bir beyaz, kelebekli boncuklarımız babynestimize çok yakışacak. 35'e 70 santim, yüksekliği 3 santim olan süngerimi kalıbımı yerleştiriyorum. Köşe kısmındaki bu kavisi verebilmek için. Ve buraları kesiyoruz. Babynest dikimimiz sonlandı. Şimdi orta kısmı için süngerimizi yerleştirelim. Evet, babynestimizi bitirdik. İnşallah beğenmişsinizdir. Size faydalı olur videom inşallah. Yorum ve beğenilerinizle bana destek olursanız, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın.